Gelecek mi buraya? Gel. Hoppa. Evet, yandan biraz köpek sesi geliyor. Komşunun köpeği havlıyor çünkü biraz ama yapacak bir şey yok. Üzgünüm eğer sizi çok rahatsız ediyorsa ama yapabileceğim bir şey de yok yani. Hayat. Bir sohbet videosu çekmiştim burada. Fakat o videoyu çektiğim zaman hava karanlıktı ama gene aynı salonda çekmiştim. Tabii o zaman kediler olmadığı için hani şu tırmalama tahtası falan gözükmüyordu. Çünkü o zamanlar daha kedileri sahiplenmemiştik. Ama gene de ortam aynı yani aslında. Çok uzun bir video çekmeyeceğim. Birkaç tane kargom var. Bu yaptığım manga alışverişleri oldu. Onları açıp hani onlar hakkında konuşmak istiyorum. Normalde bu benim yaptığım bir konsept değil, farkındayım. Ama denemek istedim yani. Ben çok fazla manga okuyan bir insan da değilim zaten. Hatta hiç mangam yok. Sadece işte arkadaşlarımın ödünç verdiği Death Note şeyleri var. Onlar da manga değil galiba. Onların kitapları var yani. Onun dışında hani bir manga alışverişi yapmamıştım daha önceden. Bir tanesini BKM kitaptan istedim. Bir BKM kitaptan bir de gerekli şeylerden ben sipariş vermiştim. Fakat BKM kitap çok uzun bir süre getirmedi siparişimi. Yani ben işte 3 Şubat'ta falan sipariş verdim. 3-4 Şubat arası sipariş verdim ve benim siparişimin gelmesi 2 hafta gibi bir süre aldı. Ondan dolayı hani bilmiyorum, herhalde o benim sipariş ettiğim mangalar o sırada stokta yoktu ama sonuçta satışı yapılıyordu yani. Neyse, en azından geldi yani, buna da şükür. Şimdi onları açacağım ve dediğim gibi o kadar uzun süre oldu ki ne sipariş verdiğimi de unuttum. O yüzden birazcık <laughs> beraber öğrenmiş olacağız yani. Önce gerekli şeylerin kargosunu açacağım. Gerekli şeylerden 3 tane siparişim oldu. Öncelikle Jujutsu Kaisen'in, ne kadar bilmiyorum, biraz parlıyor olabilir. Jujutsu Kaisen'in 0. cildini aldım. Yuta Okkotsu infaz edilmek isteyen bir lise öğrencisidir. Onu lanetleyen intikamcı ruh Rika yüzünden acı çekmektedir. Lanet kovma tekniklerinin öğretildiği Jujutsu Koleji'nin öğretmeni Satoru Gojo, Okkotsu'yu transfer öğrenci olarak okula alır. Jujutsu Kaisen'in ön cildi için perdeler açılıyor. Bu orijinal Jujutsu Kaisen hikayesinden öncesi. Hatta bunun filmi çıktı sanırım fakat tabii Türkiye'ye gelmedi yani. Bizim animesini izlediğimiz Jujutsu Kaisen'in ön hikayesini anlatıyor. Çoğu insanda vardır diye düşünüyorum manga okuyan. Hani ben normal Jujutsu Kaisen'in mangasını okumadım. Fakat bir yerden başlamak istedim. En azından hani filmi gelene kadar okurum diye düşünüyorum. Zaten ufak bayağı. Bayağı da kısa yani. Fiyatı da 24 lira. Fakat ben sanırım aldığım zaman indirimdeydi. O yüzden böyle 20 lira gibi bir şey aldım. Yani çok da bir fark yok ama gene de. Bir sürü kargo açtığım için şu anda çok merak ediyor kargoların o poşetleriyle oynamak istiyor. Daha sonra bu Satürn Evleri diye yeni bir manga serisi çıkmış. Satürn Evleri'ni ben sipariş verirken sadece daha iki cildi çıkmıştı. Bundan dolayı ben ilk iki cildini aldım. Şimdi göstereyim size kapaklarını. İlk cildi böyle. İkinci cildi de bu şekilde. İkisinin de arkası aynı zaten. O yüzden hani direkt arkasını okuyayım konusunu anlatmak için. Genel olarak zaten daha distopik bir konuya sahip bir distopyada geçiyor benim anladığım kadarıyla. Dünya koruma alanı ilan edilmiş ve terk edilmişti. İnsanlar artık 35 kilometre yukarıda halka şeklinde inşa edilmiş bir yapıda yaşıyordu. Ortaokuldan mezun olan Mitsu'nun işi bu yapının, yani Satürn evlerinin camlarını silmekti. Mitsu varlığının ve yaptıkları işin anlamını aramak için uzaya adım atacaktı yazıyor arkasında. İçi de bu şekilde. İç kapağını da göstereyim. İç kapağı da ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu şekilde. Bu birinci cildi. Bu ikinci cildi. İkinci cildinin de içini göstereyim. İkinci cildi de kapağından sıyırdığınız zaman bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde yani. Bu arada genel olarak baktığımız zaman bu Satürn Evleri serisinin çizimleri bence bir tık basit. Yani çok hani böyle aksiyon sahnesi içermediği için daha kolay anlaşılabilir bir seriymiş gibi geliyor bana. Hani böyle çok fazla bir olay yok. Gerçi hani sonuçta okumadım, bilmiyorum. Belki bir şeyler yaşanıyordur ama çizimleri daha basit, olaylar daha basit gözüküyor yani. Hani çünkü genellikle böyle aksiyon animelerinde, shonen animelerde vesaire o mangaları daha dövüş sahneleri ağırlıklı olduğu için, çok fazla hareketin aktarılması gerektiği için, çok fazla hareketin çizilmesi gerektiği için çok da anlaşılması kolay olmuyor. Mesela ben önceden Tokyo Ghoul'un mangasına başlamıştım ve bence Tokyo Ghoul'un mangası bu açıdan bir tık daha zordu. Çünkü sonuçta çok fazla şey oluyor. Yani hareketler var, işte o şeylerin, ghoul'ların hani o ne teçhizatları, kanatları falan böyle arkalarından çıkan şeyler veya o kendi aralarında dövüş sahneleri vesaire olduğu zaman hani o yüzden o tarz aksiyon konulu hikayelerde açıkçası ben mangasını okumaktansa animesini izlemeyi tercih ediyorum. Yani animasyon bana daha akıcı geliyor. İzlemesi bana daha rahat geliyor. Gerçi Jujutsu Kaisen hikayesi de aslında shonen'e girdiği için, aksiyon sahneleri olduğu için bayağı hareketlidir diye düşünüyorum.
Ama yani konusunu çok merak ediyorum. O yüzden Jujutsu Kaisen 0'ı okurum. Çok yani okuyacağım. Okurum değil, okuyacağım yani. Geriye kalan hikayeyi de normal düz Jujutsu Kaisen mangasına da başlayabilirim. Çünkü Nanami Kento. Hem hikayesini çok sevmiştim hem de karakterleri çok seviyorum. Zaten Jujutsu Kaisen'le ilgili bir inceleme videosu çekmiştim. Onu da şuraya bir yere koyarım linkini. Oradan da bakabilirsiniz eğer isterseniz. Okey, şimdi BKM kitabı açıyorum. O kadar hatırlamıyorum ki ne aldığımı. Kimi no Na wa almıştım. Your Name. Senin adın. Ve bayağı da kalınmış bu arada. Ben filmini izlemiştim. Çok beğenmiştim. Ve yani gerçekten çok kalın. <laughs> Beklediğimden çok daha kalın. Yani satış fiyatı olarak 64 lira gözüküyor. Fakat sanırım ben böyle 50 küsür liraya almıştım diye hatırlıyorum. İç sayfası da şu şekilde. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama renkli. Tabii ama geri kalanı renkli değil de. Dağlarla çevrili bir kasabada yaşayan Mitsuha isimli lise öğrencisi bir kız, günlerini kırsaldaki hayatın sıkıcılığından yakınarak geçirmektedir. Bir yandan belediye başkanı olan babasının seçim kampanyası sürerken, diğer yandan aile üyeleriyle birlikte tapınakta aile geleneklerini yerine getirmektedir. Bu küçük kasabada herkesin gözlerini üzerinde hissetmesiyle birlikte büyük şehre gitme arzusu da her geçen gün artmaktadır. Tam da o günlerden birinde Mitsuha rüyasında kendisini bir erkeğin bedenine girmiş halde görür. Daha önce hiç görmediği bir odada, kim olduklarını bilmediği insanların arasında uçsuz bucaksız Tokyo sokaklarında yürürken bulur kendini. Şaşkınlık içinde kalan Mitsuha hep hayalini kurduğu şehir hayatının tadını doyasıya çıkarmaktadır. Diğer yandan Tokyo'da yaşayan Taki isimli lise öğrencisi bir oğlan da tuhaf bir rüya görmüştür. Daha önce hiç girmediği dağlarla kaplı bir kasabada liseli bir kız öğrencisine dönüşmüştür. Bu iki gencin gördükleri rüyaların sırrı ne olabilir? Daha önce hiç karşılaşmamış iki insanın buluşması, bir kız ve bir oğlanın gizem dolu hikayesi şimdi sizlerle diye yazmışlar. Yazıları büyük gözüküyor. Yani sayfa sayısının fazla olmasının sebebi, kalın olmasının sebebi aynı zamanda yazılarının da ve resimlerinin de büyük olması bence. Ben öyle düşünüyorum en azından. Manga alışverişi <laughs> olarak bu kadar. Yani daha fazla bir şey yapmamışım. Marvel'dan iki tane böyle ufak sayı almıştım. Avengers Cadılar Bayramı, Loki Serbest. Bunlar zaten böyle one shot gibi. Çizgi roman ama hani sonuçta bayağı tek one shot gibi çok kısa hikayesi. Bunları aslında gerekli şeyler basıyor. Fakat ben BKM'den aldım çünkü <laughs> daha ucuzdu. Hani merak ettim. Ben de öyle çok fazla... Ben de daha önceden hiç böyle Marvel'dan kalan bir çizgi roman yok. Bir tek şeyi okumuştum bu. Civil War'un çizgi romanını okumuştum. O da bayağı büyük, bayağı kalındı. Hani kısa merakımı giderecek kadar bakmak istedim. Çünkü çizgi romanlar çok uzun süredir yayınlanan şeyler oldukları için tam hani sırasına hakim değilim. O yüzden denemek için almıştım yani. Hani bilmiyorum bu videonun bir faydası oldu mu ama böyle bir alışveriş yaptıktan sonra denemek istedim. Bu arada videoyu çekerken de arka plana hiç bakmadım ama umarım çok böyle absürt bir şey gözükmüyordur.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz eğer videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>